Dışarıdaki sesi duyuyor musunuz? Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Kızlara kahvaltı hazırlıyorum. Hemen böyle domates biber yapacağım. Çok seviyorlar. Bir tane yumurta kaşar böyle menemen tarzı olacak. Tam böyle menemen tarzı değil de işte anladınız. Çay da çok canım çekti. Yani çayla uyandım bugün. Çay demliyorum kendime. Ben kahvaltı yapmayacağım ama çay içip yürüyüşe gideceğim. Şu an mutfağın halini görmedim ama neden yürüyüşe gideceğimi hemen size göstereyim. Bakın şekil A. Günlerdir gündüz denize demişim. Gündüz yürüyüşe asla gidemiyordum. Çünkü hava çok sıcak biliyorsunuz. Şu anda hava bayağı kapalı. Ve bir yerde bir yıkım bir şey var herhalde. Çok felaket ses geliyor. Neyse. Yürüyüşe gideceğim için hemen kahvaltı yapayım. Çay demleyeyim. Bir iki bardak çay içeyim. Evi toplayayım ve yürüyüşe çıkayım. Artık ayrı olamam. Ay şu sesten bana bir bunalım geldi. Sabah 8'den beri. Hiç normalde böyle sesler beni rahatsız etmez ama bugün etti. Nedenini bilmiyorum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Arkadaki binanın yapılışı bitene kadar bunu çekeceğiz. Sucuklu yumurta yapacağım kızlara. Bir de zaten menemen yapacağımı biliyorsunuz. Domatesler doğransın. En çok da şu pembe domatesleri seviyorum var ya, onlar o kadar lezzetli oluyor ki bulamadım markette.
Ne diyorsun orada?
Kaşarlı sucuk yaptım. Menemen de bitti. Tabaklarını hazırladım. Oturup kahvaltılarını yapacak minnoşlar.
Anne bu sofrada bir de telefonlar bakıyor. Bir şeye baktım.
Teyzeciğim sofrayı bırakır mısın? Telefonu bırakır mısın?
Poz.
Benim hiç saçlarım bilmiyormuş bu arada.
Dünya kadar yatak.
Marka ne kanka? Zara. <laughs> Şaka da.
Zara su mu var?
Hayır. Ya bana özel yaptırdılar.
Erikli olsun.
Hı?
Marka. Ramazan'ın markası Erikli.
Hayır şaka olsun. Şaka soruyorum.
Bence bir sakal erikli. Bu arada en sevdiğiniz su markası ne? Benim aslında
Şaka da pahalı.
2 lira. 60 liraydı.
Ne?
60 lira.
Ne?
Havalimanları
Ordu'daki havalimanındaki su 15 liraydı.
Abim Ankara'da mı?
Ha?
Abim Ankara'da.
değil mi?
Hı hı. Tek şunu almak istiyorum.
Bu arada annem Selena'da bir karakter olsa kesin Selena olurdu.
Ya. Gelo.
Ahsen Selena'da bir karakter olsa Nazlı olurdu.
Ya öyle hayır ya.
<laughs>
Ya Selena'yı kurabiye yemek için çağırıyor ya. Ya bir dakika hayır bak onu mu geçtim? Hayır canım çekebilir. Para Selena o zaman konuşuyor tamam mı? Nazlı da. Bu arada Leyla best best Selena. <laughs> Best best. Güzellik olarak değil. Evet o güzel.
Kızıma kardeş kaldı. Benim kızım Gelecek
Bu arada Kıvılcım çok Konuş bu arada.
Kendi tabağım var ya.
Makyajımı yaptım, hazırlandım. Üf, bu sesten de hiç video çekemiyorum şu anda evde. Neyse, şunu sıktım saçıma böyle yapışsın diye. Burada reklam değil. Ben bundan çok memnunum. Ama tabii ki akşam yıkamanız gerekiyor saçınızı. Onunla hani onu sıkıp tekrar uyuyamıyorsunuz, onu söyleyeyim. Makyajımı da bugün biraz değişik yaptım. Gözümün içine bir tane çok sevdiğim kahverengi bir kalem vardı. Onu sürdüm, çok az bir şey. Ha, böyle buğulu bir görüntü olsun diye farla da dağıttım. Hoş durdu gibi geldi. Bilmiyorum. Ama biraz yaşımdan, yani yaşımdan derken normalde göründüğüm yaştan bir tık daha büyük göründüm ama çok da umurumda değil açıkçası. <laughs> Parfümümü de sıkıyorum. Bugün güneş kremi sadece yüzüme kullandım. Ama kullanmayacağım çünkü güneş yok. Hoş geldin. Sonbahar moduna geçiş yaptık. Küpelerimi takayım. Küpelerimi de mavi giyindiğim için şunları takacağım. Ay, gösteremedim size. Bunları çok seviyorum ya. Çok tatlı, nostaljik. Görünüyor mu hoş küpe? <laughs> Aa, çok komik gösteremedim. Bunları takacağım. Hoşuma gidiyor. Çok tatlı bence.
Evet, bunları şimdi arka bulalım ve çıkayım. Açıkçası dışarı niye çıktığımı bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece hazırlandım. Havayı görünce dedim ki çıkayım. Dolanırım, yürürüm falan. Değişiklik olur. Çünkü evde oturacak halim yok. Aa, şu an sizinle konuşuyorum diye arka bulamıyorum. Ve konuşmasam bir saniyede bulurdum. Neyse. Bazen kameraya bakamayabiliyorum ya gözümdeki rahatsızlıktan. Onu da söyleyeyim, sizi rahatsız ediyorsa özür dilerim. Ben de gözümde rahatsızlık olmamasını çok isterdim. Lakin hayat şartları. <laughs> Ne yazık ki hayat herkese adil değil arkadaşlar. Ben de gözümde sorun yaşamayayım, o kadar ameliyatlar geçirmeyeyim falan çok isterdim. Ama hayat. Yani benim gözümde gerçekten çok ciddi bir sorun var. Ben görebiliyor olmaya bile yani okeyim. Şu anda tabii ki umarım ki düzelir. Çıkmadık candan umut kesilmez falan ama hani görmek, bir şeyleri görebilmek bile çok güzel bir şey. O yüzden bu hanede şükür ki gözlerimi çok beğenirim aslında. <laughs> Olsun, <laughs> güzel ama rahatsız. <laughs> Çoğu insan gibi. <laughs> Çok iyi bir tespitti bence. Neyse gidiyorum. Başka bir gözlük takacaktım da onun olmayacağını düşünüp bunu taktım ve güzel oldu. Saç toplamı bana yakıştırıyor musunuz bilmiyorum. Ben normalde hiç sevmiyorum. Ama bütün arkadaşlarım bana çok yakıştığını ve sürekli saçımı toplamam gerektiğini söylüyor. Özellikle işte Yasemin ve birkaç arkadaşım daha yakıştırıyorlar, güzel buluyorlar. Ama ben nedense sanki aslında kulaklarım kepçe falan da değil. Ama sanki bu kulaklarım kabak gibi ortada <laughs> kalıyormuş gibi geliyor. O yüzden böyle toplamak daha hani yakışıyormuş gibi geliyor. Bir de saçımı açık çok seviyorum. Belki de hep toplamak zorunda kaldığım zaman da ondan dolayı bilmiyorum. Çözemedim onu. Neyse, yakıştırıyor musunuz bilemedim. Sabah sabah kendime hastayım bu arada, doktora gideceğim birazdan. Domatesli, biberli böyle bir omlet yaptım. Yanında patlıcan közü salatası vardı. Üzerine maydanoz kıydım. Ve hem bol proteinli hem de ekmeksiz, yanında peynirli mis gibi kahvaltımı yapacağım. O kadar hastayım ki bugün bir uyandım, bademciklerim şiş. Yüzüm gözüm de şiş gördüğünüz üzere. Gittim doktor ilaç yazdı, antibiyotikler falan, boğazıma kadar, ağzımın böyle burnuma kadar şiş bademciklerim, yani öyle böyle. Ve çok uzun bir zamandır da böyle şişmiyordu. Neyse. <sighs> Bankada da işim vardı. Bir de gitmem gerekiyordu. Geçtim bankaya, işimi hallettim. Dedim ki buradan hazır çıkmışken gideyim saçımı kestirip boyatayım. Burnuma da nasıl bir highlighter sürdüysem çok saçma gözüküyor şu an. Kör gözümle böyle kapalı, gözüm kapalıyken makyaj yaptım. <laughs> İnsanlar hasta halimi görüp ağlamasın diye. Neyse. Şimdi gidip saçımı boyatacağım. Bir de kısa kestirmeye karar verdim. Niye böyle bir şeye karar verdim bilmiyorum ama saçlarımın uçları çok yıprandı. Saçlarım da kendine gelir.
Ne renk boyatacağımı da boyatınca görürsünüz. Yapmamam <laughs> gerekiyor biliyorum. Ama çok yani yaptırmak istediğime karar verdim ya. Gerçekten bana koyu saç yakışıyormuş gibi gelmiyor. Yani beni böyle sert gösteriyormuş gibi geliyor. Bilmiyorum. Şu an hastayım, ilaç içtim. Kafam pek yerinde değil. <laughs> Kararlarım doğru mu değil mi bir sorguluyorum ama yapacağım. Saçların ucu gitti, göstereyim mi size? <laughs> Ay çok tedirginim, bakalım nasıl olacak. Saçlarım bozulmadan çekeyim, malum ordu sıcağı. Saçlarımı dün size göstermiştim. Ya var ya, şu anda sıcaktan görünmüyor bile. Gerçekten çok güzel oldu. Yani ben çok beğendim. İdil de çok beğendi. Ama Beril rengini beğenmedi. Şöyle ki Beril çok böyle aşırı platin sarısı olsun istiyor. Hani bebek sarısı. O olmadığı için hoşuna gitmedi. Ama bebek sarısı olsa beğenirsin değil mi?
Hı hı.
Çünkü o sarı beğeniyor. Ama ben çok yakıştırdım.
Bence babaanne gibi durmuş.
Boyu falan çok iyi oldu.